Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 5 Temmuz haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Aslan Burcu'yla devam ediyorum. Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Aslan olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, sizler bu hafta birisiyle bir tartışma yaşayabilirsiniz. Ya da kendi içinizde kendinizle bir kavga oluşturabilirsiniz. Dışarıya karşı, aşka karşı biraz duygu pintiliği içinde olacaksınız. Hani bazen deriz ya, kendimi bir geri çekeyim, kim bende ne kadar, ben kimdeyim ne kadar, bunu bir gözetleyeyim diyeceğiniz bir hafta olacak. Birilerine had bildirmek isteyeceksiniz çünkü. Hani şöyle bir sınırını bil, bir haddini bil diyeceğiniz birileri olacak bu hafta. Bazılarınız için mahkeme gündemi var. Bazılarınız için de bol bol hayatını, kendisini, gündemini muhakemeye çekme gündemi var. Ama bu sizin için birazcık ruhsal olarak, enerji olarak yorucu olabilir. Daha serin, daha sakin, daha kavgadan uzak durma yönünde olursanız tabii ki daha huzurlu bir hafta geçirirsiniz diyebilirim sizlere. Peki aklınızdaki kişiye bakalım. Onun bu hafta gündeminde neler var? Arkadaşlar aklınızdaki kişi ilk etapta sizlere karşı böyle bir ikilem besliyor ve sizi umursamıyormuş gibi görünüyor. Ama haftanın bir ortasından sonra, ikinci gününden sonra size karşı bir eylem gelecek. Size karşı bir eylem yapmak isteyecek. Çünkü seviyorum ve özlüyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ama bu halleri de bir nevi birazcık böyle bir sizi çözmek adına olabilir. Kesinlikle sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, bu hafta özellikle de aklınızdaki kişiye karşı daha sabırlı olursanız daha güzel bir ilişki döngünüz olur diyebilirim sizlere. Enerjilere bakalım. Arkadaşlar sizler bu hafta kaygı çalıştırıyorsunuz. Kaygı çalıştıracaksınız. Çünkü neden? Olumsuzluklardan dolayı, haddini bildirmek istediğiniz insanlar olacağından dolayı ya da bir mahkeme, bir muhakemeden dolayı kaygı çalıştırıyorsunuz. Kaygı size huzursuzluk verir. Dediğim gibi daha serin, daha sakin bir hafta geçirmeye odaklarsanız sizler için daha iyi olabilir diyebilirim sizlere. Aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman ise o sizinle konuşmak isteyecek. Ama böyle bir sözleşme gibi, bir anlaşma gibi, eğer küsseniz barışma alanında da böyle olabilir. Yani ben senden şunu şunu istiyorum. Bana söz ver. Ben de sana söz veriyorum. Şunu şunu yapalım ve ilişkiyi bu şekilde devam ettirelim gibi bir konuşma, bir görüşme yapma enerjisi içinde olacak sizlerle. Peki ben ne yapmalıyım kısmına şöyle bir bakalım.
Kendini kurban etme diyor arkadaşlar kart sizlere. Zenginsin. Düşünce olarak, enerji olarak, sevgi olarak çok zenginsin. Birilerinden fikir al, topluluk alanlarında uğraş ve ne olursa olsun kendini cezalandırma, kendine bir kurban enerjisi yükleme diyor kart sizlere. Olduğunuz zenginliğin ve kendi değerinizin mutlaka ki farkına varmanız lazım arkadaşlar. Peki iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. İş, meslek, kariyerde bir endişe var arkadaşlar sizlerde. Çünkü uğradığınız bir hayal kırıklığından sebep ya da iş yerindeki olumsuz bir şeylerden sebep birazcık endişe taşıyacaksınız. Ama olumlu sonuca da kesinlikle varacaksınız olarak gösteriyor kart. Peki hadi bakalım. Bir aşk kartı alalım sevgili Aslan Burcu'na. Bir de melek mesajı alalım. Şöyle. Aşk kartı der ki kimseyi dinleme, iç sesine güven. İç sesin senin için en doğru rehberlik. Kendi kalbinin sesini dinle ve sevgide kal. Meleklere sor, ilahi rehberliğe güven. İçini en çok ısıtan ve yüzünü güldüren cevap doğru. Sevgi varsa korku yoktur. Ve melek mesajı der ki sevdiğiniz şeyi yapın. Nitelikli işlerin, özellikle yaratıcı girişimlerin takdir görmesini beklemeyin. Siz yapın, o zaten takdirini görür. Zanaatınız için yüklü bir ödeme alma yöntemi bulun. Başkalarıyla iyi bir çalışma, yani ortak bir proje imkanı olacak. Bu da size büyük bir ün kazandıracak diyor kartınız. Hadi bir de bolluk bereket adına olumlama yapalım. Her zaman bol paramın olmasının ve paramın bereketli olmasının nasıl hissedildiğini, bunun için kendime nasıl izin vereceğimi biliyorum diyor kart. Ve aşk olumlaması der ki, sevdiğimle birbirimizin kişisel alanlarına saygı göstererek hem ben olmayı hem biz olmayı, keyifle paylaştığımız bir ilişki içinde olmayı seçiyorum. Aldım, kabul ettim. Şifa olmasını diliyorum. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.